Anlamaya çalışıyorum.
Mimarlık temelli bir ofisiz ama projelerde küçük küçük bir sürü gündelik nesneler çıkıyor.
Harika.
Bu mekanla onları araştırma fırsatımız olacak. Çok teşekkürler tüm ekibe.
Aa, çok iyi. Ne demek? İyi ki varsınız. Başarılar dileriz. Tamam, lütfen.
Neler yapıyoruz burada? Bir önceki görüşmemizde bize tasarımın sonu yok demiştiniz. Biz de oradan yola çıkarak bütün kentteki bireylerin demokratik bir şekilde tasarıma ulaşabilmesi için Onaranlar Kulübü olarak burayı bir üretim ve deneyim alanı olarak kurguladık.
Evet. Hmm.
Burada bir atölyemiz var. Herkes için sosyal etki ve fayda odağında atölyeler düzenliyoruz. Alt katımızdaki üretim alanımızda da insanların hayallerini gerçekleştirebilmeleri için bir alan tasarladık. Akıllarındaki projeleri, fikirleri burada bizimle beraber üretebiliyorlar. E, kenti çevremizde birazcık daha güzelleştirecek aslında etkiyi burada böyle katılımcılı bir şekilde yaratıyor olacağız. Umarım çok güzel olacak burası kalabalık bir şekilde.
İnşallah. E, tam çocukları davet ettiğim meselenin böyle ilk noktalarından birisi yani burası.
Aynen. Hem gençlere, hem yetişkinlere, hem çocuklara
Hem gençlere tabii tabii tabii. Ama onlar için daha böyle özel bir yerde duruyor sanki. Onları daha böyle yaratıcılığa davet etsin.
biraz daha böyle renkli, ilgi çekici bir alan olduğu için kentten herkesin mutlaka dikkatini çekecektir. Özellikle güzel komşularımız var.
İnşallah.
Hep beraber burayı daha güzel bir hale.
Bu etkileşim bence bütüncül bir değişime de vesile olacak yani.
Aa, tabii bu doku birliktelik çok güzel bir şey. O yüzden çok mutluyuz, huzurluyuz.
Başarılar dilerim.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkürler emekleriniz için.
Başarılar.
İyi günler.
Sağ olun. İyi günler. Ne haber? İyi misiniz?
Kazanacağım.
Geleceğiz beraber. Hep beraber. Merhaba, nasılsınız? Hayırlı olsun.
Başkanım hoş geldiniz.
Hadi hayırlı olsun.
Nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ederiz.
Tebrik, merhaba.
Çok kısa aşağıdaki Ayasofya'nın kokusunu da sonra Atatürk'ün kokusunu da anlatırsanız.
Tabii ki. Tabii ki elbette. Ee, İstanbul'dan aslında Bizans'tan günümüzde İstanbul'da deneyimlenmiş kokuların e, olduğu bir sergi burası. Gündelik hayattan, e, tasvirlerden vesaire çok ciddi bir dokümantasyonun sonucunda hazırladığımız, yani aslında İstanbul'u an be an deneyimleyebildiğimiz toplamda şu anda otuz dört kokudan oluşan bir koku sergisi.
Serginin en aslında değerli parçası Atatürk'ün e, parfüm olarak e, hazırladığımız koku.
Evet, bu aslında dokuzu beş geçe, yani hepimizin bildiği o, e, şeyin
Vefat ettiği günün e, yanı başındaki çekilen bir fotoğrafın kokusu, veda kokusu olarak hazırladık.
Hmm.
E, Bourjois de Paris aslında koku bin dokuz yüz altmış dokuz yılında üretimi kalkıyor. Biz şu anda bu sergi için özel olarak, e, bulduk. İçerisinde yirmi iki yirmi üç farklı katmanlı koku var. Şu anda vedanın kokusu olarak sergiliyoruz burada.
Çok, çok özel bir durum yani.
Duygusal.
Peki şey, e,
Or-
oradaki şeyde
Evet,
orijinal, evet,
görüyorsunuz yani
evet, aynen öyle.
orijinal
şey,
O fotoğrafın kokusu aslında.
şişesini de
E, saatin yanında mor şişe olarak görünüyor.
şey ne, nerenin par- parfümü
E, Atatürk'ün kullandığı
bir
e,
parfüm bu. E,
kolonya,
Fransız mı yani?
evet, Bourjois de Paris, evet
Fransız bir
Ama çok şey.
ismi.
Yine Dolmabahçe Sarayı,
Mesela Dolmabahçe Sarayı, yani bu, bunların e, şeyi.
Evet, tabii ki koklayalım.
Yo, yo, yani hepsini değil ama nasıl bir e, şeyi var mesela Dolmabahçe Sarayı kokusunun?
Aslında mekanın kokusuna götürüyoruz.
Mekanın kokusu.
Evet, İstanbul'da bir mekana götürüyor sizi kokladığınız anda.
mekan.
Dolayısıyla oradaki bitkiler ya da oradaki...
Tabii ki
Hmm.
Kesinlikle, kesinlikle.
baharatlar döneminde kullanılan
Hasbahçe mesela yine aynı şekilde İstanbul'un çiçeklerini anlattığımız.
Osmanlı'daki bahçe kültürünü yansıttığımız.
Ya çok hoş ya. Çok güzel.
Evet.
Hisleriniz nedir Sayın Başkan? Atatürk'ün kokusu çünkü hepimize çok enteresan geldi.
Vallahi evet. Biraz hüzünlü bir şey ama şu anda, ama çok çok hoş. Üretilmiyor mu artık bu?
Üretilmiyor.
Üretim.
Sadece şu anda sergimize özel olarak.
Acaba o marka yaşıyor mu acaba Fransa'da?
altmış dokuz, ay, bin dokuz yüz altmış dokuzda üretimi dolu-, doluyor kolonyanın.
Çok çok özenli bir iş olmuş vallahi. Bugünü bugünü saymıyoruz. Ben yine şöyle elinizi sıkmak isterim.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Merhaba canım. Adın ne bir tanem? E, E- E- Ege, çok memnun oldum seni tanıdığıma.
Başkanım şuradan bir fotoğraf alabilir miyim?
Tabii. Nasıl? Olağanüstü. Aa, muhteşem. <laughs>
Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Muhteşem.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Oo, ne demek? İyi ki varsınız.
Size Ebru yaptırmak isterim ama vaktiniz çok dar onun için.
Evet.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Vallahi ben bunun üstüne ancak hayranlıkla bakarım yani.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim efendim.
İnşallah, inşallah öğreneceğimiz bir anda olur.
Geldiğiniz için çok sağ olun.
İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim efendim. Bu arada arkadaşım Burak, kendisinin kuzen aynı zamanda.
Onur duydum. Ne güzel.
Sağ olun.
Neyse, bu buluşmayı saymıyoruz.
İnşallah bir dahaki sefere.
İnşallah buluşuruz tekrar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun efendim.
Saygılar, sağ olun.
Memnun oldum.
Muhteşem.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah abi, sağ ol, teşekkür ederiz.
Geldiniz, şeref verdiniz. Bu tarihi yerde, bu dünya sanatı, ada yadigarı kültürümüzü yaşatmak
Abi Maçkalı olmak zorunda mı yorgancılar?
mutlaka.
Öyle mi?
Altyapısı oradan çıkıyor sevgili başkanım.
<laughs>
Ben ayrıca tüm emekli meslektaşlarım adına size teşekkür ediyorum.
Vallahi onur duydum. Ne demek? Ne demek?
Bu kültüre ışık tuttuğunuz için, e, ustalarımızın emeğine sahip çıktığınız için hem hemşeriz hem de Akçabatlılık da var başkanım.
Eyvallah. Ha öyle mi? Ne bir yorgancı deyince Maçkalılar vardır ya böyle ağırlıklı.
<laughs> Ben Maçkalıyım. Tat, lokum verir misin Beşir Bey?
Tamam işte ben onu biliyorum. Biliyor bu yo Eyvallah.
Başkanımıza bir lokum ikram edelim.
Şimdi yokum yersem konuşamam.
Başkanım işte burada inşallah güzel şeyler yapacağız.
Allah yani İnşallah yap yap.
Bir, Allah razı olsun.
Yakışır. Bu yor, yor, yorganın bir özelliği de mutlu yuvanın şeyi yani hani evet, simgesi gibi yani bir böyle bir Olmazsa olmaz değil
Başkanım sizden Başkanım,
Olmaz.
mi? Hani bir gelinle damadın en özel şeyi.
başkanım bizim
Evet, evet.
başkanım yorganımızda başta sağlık var, kalite var, ekonomi var.
Aynen öyle.
Bunlar çok önemli.
Aynen öyle.
Organik olması, kuzu yünü altın kozadan oluşuyor başkanım. Ama sağlıklı, ömür boyu yani
İbrahim şu başkanımla bir resmimizi al.
İnşallah.
Şu an kaybolan bir meslek ama hani
evladiyelik.
Öyle öyle.
burası da atıl durumdaymış galiba daha.
Başkanım, başkanım sizden bir isteğimiz var.
Öyle öyle.
Bu kültürü bir çırak çırak bulamıyoruz başkanım.
Tamam.
Sıkıntı bu.
Tamam, davet ederiz.
İnşallah bir sergi, bir yo-
Yani mut, mu, mutlu yuvalara, güçlü e, ailelere e, böyle şans getirecek, en iyi yorganı ben dikerim, ustasından öğrenir, en iyisini ben yaparım diyen gençleri sizinle buluşmaya davet edelim.
İbrahim.
İnşallah siz şey yapın başkanım, altyapı olarak ben size iş
Bir de yapalım bizim bu Enstitü İstanbul İSMEK'te kurs verdirelim size.
Evet.
yapacağız.
Tamam, tamam.
Yapacağız baş. İnşallah birlikte başaracağız.
Tamam inşallah.
Güzel şeyler yapacağız.
Tamam. Sağ olun.
Başkanım hep birlikte başarılar diliyorum.
Eyvallah. Sağ ol, var ol.
Hayır, hayırlı uğurlu olsun.
Çok mutlu. Hangi köyünden Akçaabat'ın?
Ben Akçaabat'ın şey Nihat Köfte'nin karşısında hemen caddede evim var.
Ya merkez. Ha, ana caddede. Ha orada.
Maçkalıyım ama orada da küçük bir yerim var.
Ha okey, tamam. Sen de en iyi en iyi yer Akçaabat olduğu için oraya
Geliyorum işte zaman zaman.
Biz de Mataracı'danız şey başkanım.
taşındın. Tamam, hadi bakalım. <laughs>
Başkanım çok teşekkür ederim.
Şöyle bir fotoğrafınızı alabilir miyiz?
Tamam, yol, yollayacağız biz.
Koray Bey.
Yol, hadi kim çekiyor?
Koray Bey.
Kim çekiyor? Biz çekelim, biz çekelim. Hocam saygılar. Merhaba beyefendi.
Başkanım hoş geldiniz.
Dedim başkanın karnı acıktı galiba. <laughs>
Su yemeğe dayanamıyorum. Biraz öyle bir durum var. Merhaba, nasılsınız?
Başkan gel.
Baskı yaptıracağım.
Sana baskı yaptıracak.
<laughs> Dayanamadım.
Fakat dediler ki başkanın o kadar zamanı yok. Böyle baskı koyuyoruz.
Vay, güzel.
Ondan sonra böyle kalacak bu.
Makine burada kalacak yani burada.
Burası böyle işte Süleyman Saim, yan tarafta İmoga.
Güzel. Vay, çok hoş. Vay, çok hoş.
Valla çok mutlu oldum. Aslında baskı yaptıracaktık size. Hazırlığımızı yaptık fakat zaman <laughs> yok o kadar.
Ya bizi affet ee, Süleyman abi, keşke.
Günah.
Neyse bir daha dünyaya geldiğimizde diyeceğim ben Süleyman Hoca'nın öğrencisi olmak istiyorum. <laughs>
Canım benim. <laughs> Birbirimize öğretecek çok şeyimiz var. <laughs> Sağ olun.
Estağfurullah. Sağ olun. Çok naziksin.
Çok teşekkür ediyorum.
Harika. Çok yerde rastlıyorum bazen şey gibi, mühür gibi.
Ah canım.
Böyle mekanlar, işte ofisler, oteller falan. Tabii hava atıyorum bazen yani diyorum.
Ne güzel, ne güzel. Ne güzel.
Bir sürü yer. Ne güzel.
Böyle sizin gibi bir kardeşim olduğu için ben çok mutluyum.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederim. İyi ki
Sağ olun.
Çok mutluyuz, gururlanıyoruz gerçekten.
varsınız.
Başkanım herkesin emeklerine sağlık. Çok kıymetli bir şey olmuş burada.
Evet, keyifli bir şey oldu.
Canım benim.
Buraya ilk geldiğimizde Mimar Sinan'ın o hissiyatını büyük sorumluluk.
Harika.
Yani herkesin emeklerine sağlık, ellerine sağlık.
Çok güzel mekan oldu ama. Çok değerli bir mekan oldu yani.
Doğru bir karar. Yani çok güzel projeler yaptınız Mahir Bey.
Yani bu kadar güzel değerlendirilir.
Evet, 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 evet. Çok iyi bir fikir ortaya koydu arkadaşlar.
Yani çok güzel oldu.
Çok güzel. Ben çok büyük ivmelendirici. Bir de yani burayı böyle hani ki Çok hissediyorum onu. Bir anda değişim olacak. Yani burası böyle bir buluşma yeri.
Evet, evet, evet.
Binalar güzelleşecek, buraya uyum sağlayacak.
Doğru, doğru.
Bir isteğiniz var mı benden?
Sağlığını istiyorum.
Yorduk sizi vallahi, harika görünüyorsunuz.
Asıl siz yoruldunuz <laughs> ama ben mutluyum çok.
Sağ olun. İnşallah.
Ne güzel.
Hocam saygılar.
İnşallah görüşeceğiz.
İyi bak kendinize. Görüşürüz. Şimdi şeyiniz duruyor aklımda ama
Buyurun lütfen. Rica ediyorum.
başka zaman ben...
Burada burada hemen.
Hayır, haklısın ama.
O- Yok ustam seni çok seviyor bak Diyarbakır'da.
Evet. Tamam, biliyorum. Sadece
Beş dakika sürmeyecek, üç dakika kırmayın bizi ya.
ya kırmıyorum seni. Niye kıracağım seni? Kırar mıyım ben?
Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Sadece bugün e, vaktim kalmadı.
Sadece bak oradan sana bakıyor. Saatlerce seni gözlüyor, gelemiyor.
Nerede?
Burada burada bak.
Ha, tezgahın başındaki.
He, tezgahın başında ayrılamıyor. Sağ ol, vallahi senin için getirdim usta. Çok seviyor seni burada. Bak burada.
Ustam nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hayırlı işlerin olsun.
Allah razı olsun. Biz de yeni açtık.
Allah utandırmasın. Ne güzel, başarılar.
Burada durmadan seni savunuyor.
Ne mutlu bana. Teşekkür ederim.
Utandırmayın inşallah ustamı.
Çok utandırmayız.
Allah razı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Eksik olmayın. Bir şey ikram edelim.
Bereketin de lezzetin de bol olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim başkanım.
Sağ ol. Ailene selam, saygı iletirim.
Başım üstüne.
Çok memnun oldum.
Başka bir gün.
Sağ olun. Bekleriz.
Davetin için teşekkür ederim.
Tamam. Tamam, sorun yok, çekiyorum.
Tamam.
Haydi arkadaşlar.